Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa.
Ben Mehmet Emir.
Yeni bir Hello Neighbor bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Nereden çıkacağız?
Şimdi ben seni yönlendireceğim, tamam mı?
Tamam.
Şu önce kapıya bir vur iki kere. Bekle şimdi bir kapıyı açmaya gelecek, tamam mı? Bekle. Çıkırt sesi duyacağız. Dur. Tıkla bakalım. Bir de zıpla bakalım kapıya. Tamam. Geri gel bakalım. Dur. Dinle. Sesi dinleyelim. Açtı. Evet, kapımız açıldı arkadaşlar. Aç bakalım oğlum. Evet. Şimdi buraya girdik. Şimdi burada Mehmet Emir geri gel. Heh, şu öbür tarafa dön babacığım. Buraya gitmeyeceğiz. Oraya o, e, sağa doğru öbür tarafa. Heh, şurada kırmızı bir geçit var arkadaşlar. Gizli geçit. Onu al babacığım şuradan. Heh, al. Onu kenara at o kapağı. Heh, koy kapağı. Tamam, kapağı koyduk. Şimdi buradan arkadaşlar yukarıya doğru çıkıyoruz. Şu an Mehmet Emir oynuyor. Atla bakalım aşağıya doğru. Hop. Aa, süper. Şimdi şuradan yukarıya bak bakalım bir. Dur bakayım. Dur. Dur. Heh.
Nasıl çıkacağız biliyorum.
Dur. Biliyor musun nasıl çıkacağını?
Aha.
Evet arkadaşlar, şu anda Mehmet Emir oynuyor.
Bak çıkıyorum.
<clears throat> Hello Neighbor serimizin ikinci bölümüyle arkadaşlar ikinci evden devam ediyoruz ve çıktık buradan.
Basılı tutup.
Şimdi ben sana anlatıyorum, tamam mı Mehmet Emir? Evet.
Elektriğini
Elektriği kesersek e, Mehmet Usta hemen dışarıya çıkıyor. Hemen fırlıyor Mehmet Usta. Onun için elektriği kesmiyoruz arkadaşlar hiçbir şekilde.
kesemiyoruz ki.
Boş ver, kesme kesme. Boş ver, kesme, gelmesin. Tamam, orası dursun. Hı, bir dakika. Bak şimdi. Şimdi arkadaşlar şu, bu oyunun iki tane çıkışı var. Mehmet Emir birinci çıkışını gösterelim mi? Usta geliyor. Kaç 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 kaç. Vallahi geldi geldi, yakalamak üzere. Allah, peşimizde domates atıyor.
Neden nimet atıyorsun?
Arkadaşlar yani nimeti niye atıyor ya? Gerçekten.
Burayı mı? Nereye atmamız lazım?
Bıraktı mı peşini? Arkana dön bak bakayım bir. Bırakmış. Şimdi oğlum. Aha geliyor geliyor geliyor.
Aa, sen neden gitmedin?
Kaç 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 kaç.
Hı. Benim boyum neden bu kadar kısa acaba?
Çünkü çünkü sen çocuksun. Hı.
<laughs>
Hı. Şimdi bizim peşimizi bıraktı mı?
Ben deli ol
Bir bak arkana.
ben deli olsaydım onu vururdum.
Bekle. Şimdi bakın şimdi arkadaşlar. İki çıkışımız var. Bu oyunun, bu bölümün iki çıkışı var arkadaşlar.
Heh.
Tamam mı?
Banyoya bir Banyoya gitmek lazım.
Hayır.
Orada çamaşır makinesinde bir şey var.
Hayır hayır dur. Bak hayır, o çamaşır makinesi değil. Bak şimdi gösteriyorum sana, tamam mı babacığım? Evet arkadaşlar, sizlere de gösteriyorum. Şimdi buranın iki tane çıkışı var. Birisi evin kapısının tam karşısındaki kırmızı anahtarlı yer.
Tamam mı? Birisi de buradaki çıkışı bulmak için kırmızı anahtarı bulmamız gerekiyor. Tamam mı?
Hı hı.
Bir de ya da kırmızı anahtar değil de levyeyi bulacağız.
Ne?
Şuradaki vidaları sökeceğiz arkadaşlar. Şu tahtaları yere düşüyor. Bu tahtaları da attıktan sonra şu kenara buradan çıkıp gidiyoruz. İki çıkışımız var. Tamam mı? Şimdi biz... Aha! Gördü mü bizi? Saklanayım hemen. Şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Önce şuradaki kırmızı anahtar var ya, bak şurada bak kırmızı anahtar var.
Hı hı.
Gördünüz mü arkadaşlar? Onu almaya çalışalım. Tamam mı? Şimdi başlıyoruz.
Ben nerede olduğunu biliyorum. Ben bir kere izlemiştim.
Evet.
Nerede olduğunu biliyorum.
Şimdi Mehmet Emir. Şimdi sana söyleyeceklerimi yap, tamam mı? Bak şurada bir vana var. Şu vanaya git. Bak şu aradan gözüküyor. Tamam mı? O vanaya git. Onu bir indir bakalım. İndir. Dur. Ha. Bak su sesi gelmeye başladı arkadaşlar. Geri git. Şimdi geriye git. Arkaya gidiyoruz. Tamam mı? Su sesi gelmeye başladı değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bir saniye babacığım. Bir bakayım ben.
Aa.
Evet. Baksana ne kadar yüksek duvarlar yapmış. Yani sırf var ya biz kaçmayalım diye ya. Şu Mehmet Usta var ya, insan canını çok sıkar. Ben size söyleyeyim. Heh. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Birinci vanamızı açtık.
Hı hı.
Şimdi ikinci vanamıza gideceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
İkinci vanamıza nereden gidiyorduk?
Oradan, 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 oradan.
Hatırlamıyorum ki. Ha dur. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ikinci vanamızı açmak için şöyle bir şey yapacağız. Buradan eve gireceğiz. Tamam mı? Allah! Aha! Uyuyor arkadaşlar. Şuna bakın. Uyandırmadan şu vanayı açabilir miyim? Allah uyandı. Açayım artık şu vanayı. Açtım. Tamam. Uyuyor mu? Çok yorulmuş ya. Şurayı da açtık. Arkadaşlar buradan anahtarımızı aldık. Bir de şu aşağı dolaba bakalım babacığım. Dolabı da bomboş. Hiçbir şey ye- Aha. Ya Allah. Vallahi gördü bizi.
Levye atma.
Allah, kaçacak yerde yok. Kaçacak yerde yok. Anam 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 anam.
Levye atma.
Anam anam. Yakaladı bizi ya.
Aha her şeyimiz duruyor mu?
Aha. Hı?
Duruyor mu her şeyimiz?
Evet babacığım.
Duruyor mu? Bana tekrar açabiliriz.
Ah. Arkadaşlar içerideki vanayı da gördünüz mü? O, o, o e, Mehmet Usta'nın uyuduğu koltuğun hemen üzerinde. Şimdi Mehmet Emir.
Mehmet, Mehmet, Mehmet Usta, Mehmet.
Hı.
Mehmet, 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 Mehmet Usta.
Şimdi arkadaşlar şimdi şuradan akşam oluyor tabii. Bu Allah! Işık da peşimizden kovalıyor, şuna bakın. Işığı yakıp söndürüyorum ya.
Bir de levye atma o zaman.
Allah Allah, yumurta mı atıyor, domates mi atıyor, ne atıyor şu adam?
Yumurta atmıyor domates.
Aha! Vallahi hala geliyor. Şu basket topunu alıp yüzüne fırlatsam diyorum, ne dersiniz arkadaşlar? Hala kaçıyorum ya. Hala geliyor ya.
Keşke el, el Elimiz, elimizle yerine vursak mı?
Geliyor mu hala? Aha geliyor hala.
Elimizle yerine vursak mı?
Hayır, ona fırsat vermiyor. Onu hemen bizi yakalıyor. Tamam, bitti. Şimdi Mehmet Emir, sana zor bir görev veriyorum. Hazır mısın? Şimdi şuradan şurayı aç babacığım. Buradan yukarıya çık. Al bakalım. Şimdi ha, şuradaki vidaları sök. Aha geliyor, geldi. Allah, Allah ya, yakaladı bizi ya.
Ne yapıyorsun ya?
Ya hep yakalıyorsun ya. Ya hep yakalıyorsun ya. Yeter. Bekle.
Bıktım senden.
Arkaya git, arkaya. Hah. Tamam, çok güzel.
Bıktım senden Hello Neighbor.
Şuradaki vidaları aç bakalım.
Bak seninle, seni bir de oynamam he.
Şuna bas. Şuna bas.
Bu seni
Yok yok, o vida şey var ya. Dur. Aa, atma onu. Heh, dur. Dur dur dur. Bu çok önemli.
neden?
Allah. E, nerede bu? Anahtar. Ha. Bak. Açalım mı?
Hı.
Sen aç. Şuna basıyorsun, tamam mı? Anahtar işareti var ya arkadaşlar. Ona basıyoruz.
Bu mu?
Evet. Tamam, orası açıldı. Şimdi şunu cebimize bir koyalım. Heh, çık yukarıya. Çıktın mı? Ya akşam akşam olması da tabii kötü bu arada. Aa, yıldızlara bakar mısın? Dur. Şunu bir cebimize koyalım. Şimdi Mehmet Emir arkaya gidiyorsun. Arka tarafa doğru git.
Bura mı?
Arka tarafa. Bekle. Arka, dur. Heh. Şuradan direkt git bakayım. Bekle. Bak şimdi sana göstereceğim.
Burada bir kapı var.
Hayır hayır. Yukarıya çıkmayacağız şimdi. Dur. Şimdi değil bak. Şimdi sol tarafta bakın arkadaşlarım. Şurayı bir kapatayım önce. Bak şimdi şurada şurada kırmızı bir vana var. Gördün mü? Buradan atlayacaksın şuraya. Bu şuradan gidiyorsun boruların üzerinden ve şurayı açıyorsun.
Hı hı.
Ve vana patlıyor.
Hı hı.
Hadi bakalım. Yapabilir misin?
Yapabilirim.
Yaparsın tabii ki. Ha, şuraya atla.
Nereye?
Ha, ya da var ya şuradan çatıya atla, çatıdan git. Atla. Tamam. Tamam.
Kay.
Bekle. Bekle. Yavaş git. Hayır. Azıcık daha, azıcık daha sonra. Dur bakayım. Şöyle hafif aşağıya bak bakayım. Hafif. Oo, düştük. Tamam. Tekrar çık hadi. Çık tekrar.
Nasıl çıkacağım?
Merdivenlerden çık. Merdivenlerden çık. Çık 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 çık. Oo.
Akşam oluyor.
Akşam oldu ya. Biraz sabah olması lazım ki görebilelim önümüzü ya. Değil mi babacığım?
Evet, uyuyalım biz.
Dur. Biz nerede uyuyacağız babacığım? Bizim bir yatağımız yok. Bizim bir yatağımız yok. Çık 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 çık. Heh. Şimdi oradan devam. Heh, sabah olmaya başladı. Tamam. Çok hafif bak. Çok hafif. Çok gitme. Heh. Çok hafif. Çok hafif. Dur. Evet. Oraya doğru in aşağıya. Oraya doğru in. Biraz daha. O. Dur. Bir bakabilir miyim?
Çok gidiyor.
Evet. Çok gidiyor. Ama şöyle yapalım o zaman. Bekle. O zaman biraz daha heyecanlı yapalım. Biraz daha heyecanlı yapıyoruz arkadaşlarım. Ben şuradan şuraya atlayacağım.
Uzun atlıyor ya.
Hadi. Düş artık.
Aha. Allah borunun üstüne düştü. Allah. Allah. Yeter artık. E,
Yaklaş.
e, aa vanayı almadık. Bir dakika, bir dakika. Dur, burası patlamış olması lazım. E, bizim açmadığımız bir tane vana var. Nerede bu vana? İçeriği açtık, dışarıyı da açtık değil mi babacığım? Şurada bir vana, aa, şurada bir vana daha mı vardı? Dur. Bir saniye. Arkadaşlar çok aşırı karışık bir bölüm.
İkinci bölüm.
Şurada, aa, e, Allah Allah. E, vananın biri, vananın biri orada. E, tamam da nerede devamı? İnanamıyorum. Şuraya mı atlıyorduk? Ne yapıyorduk? Şuradaki vanayı biliyorum. Evet. Evet. Şuradaki vanayı şuradaki vanayı bu değil. Allah. İçerideki vanayı açtık değil mi babacığım? Aa.
Hayır ben bilmiyorum.
Tamam.
Bilmiyorum.
Tamam. Evet. Neden böyle oldu? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın. Videolarımıza beğenip videolarımıza yorum yapmayı unutmayın.
Bilmiyorum.
Bizler için olumlu olumsuz her türlü yoruma açığız arkadaşlar.
Baba ben bir yer biliyorum.
Efendim babam?
Şuradan şuraya gidecekmişiz. Yani orada bir köpek balığı var.
Nereye? Aha, hatırladım. Evet ya. Ya arkadaşlar tamam bakın. Şimdi şuradan arkadaşlar ha. Oh. Ah. Artık açmalıyım şu vanayı.
Oh be.
Aha. Su sesini duyuyor musunuz? Evet arkadaşlar şimdi bunu yaptık. Ee, Mehmet Emir, e, bugün bugünlük bu videomuzun burada sonuna gelelim. Ee, bu videonun kaldığımız yerden devam ediyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Arkadaşlar şimdilik videonun sonuna geliyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Bizimle kalın diyoruz. Hoşça kalın.